Belki de mesele güzel olmak değil, güzel görünmek zorunda bırakılmak. Bugün makyaj yaparken doğal makyajın neden bu kadar makbul olduğunu ve clean girl estetiğinin bu algıyı nasıl yeniden şekillendirdiğini konuşacağız. Doğal makyaj denilen şey çoğu zaman gerçekten doğal değildi. Aksine fazla çalışılmış ama çalışılmamış gibi duran bir yüzdü bu. Ten pürüzsüz olmalıydı ama fondöten belli olmamalıydı. Gözler belirgin olmalıydı ama far sürülmüş gibi durmamalıydı. Cilt iyi genetik izlenimi vermeliydi ama bunun için harcanan emek görünmemeliydi. Yani mesele sadelik değil, görünmeden güzel olma zorunluluğuydu. Doğal makyaj masumiyetle, saflıkla, hatta iyi kadın imajıyla eşleştirildi. Abartıdan uzak olmak bir tercih olmaktan çıktı, neredeyse ahlaki bir üstünlük gibi sunuldu. Oysa bu doğallık herkes için eşit değildi. Pürüzsüz bir cilt, simetrik bir yüz, eşit bir ten rengi zaten başlı başına bir ayrıcalıktı. Ve bu ayrıcalık doğal kelimesinin arkasına saklandı. Doğal makyajın bugün bu kadar yaygın ve kabul edilebilir olmasının ardında basit bir estetik tercih değil, uzun bir kültürel dönüşüm yatıyor. Yokmuş gibi makyaj anlayışı bir anda ortaya çıkmadı. Aksine belirli tarihsel, ekonomik ve toplumsal koşulların sonucu olarak yavaş yavaş yükseldi. Bu yükselişi anlamak için bin dokuz yüz doksanların sonlarına, hatta iki binlerin başına bakmak gerekiyor. bin dokuz yüz seksenler boyunca popüler olan makyaj anlayışı oldukça iddialıydı. Keskin kontürler, belirgin allıklar, koyu rujlar ve güçlü göz makyajları kadınların görünürlüğünü artıran unsurlardandı. Bu dönem aynı zamanda kadınların kamusal alanda daha görünür olmaya başladığı, güç ve iddia sembollerinin makyajla iç içe geçtiği bir dönemdi. Ancak bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde bu görünürlük sorgulanmaya başlandı. bin dokuz yüz doksanların ortasına itibaren fazlalık, abartı ve yapaylık kavramları olumsuz çağrışımlar üretmeye başladı. Minimalizm yalnızca sanatta ya da tasarımda değil, beden ve yüz estetiğinde de etkisini göstermeye başladı. Temiz yüz, sade güzellik ve doğal görünüm gibi kavramlar bu dönemde yavaş yavaş dolaşıma girdi. Asıl kırılma ise iki binlerin başında yaşandı. Bu yıllarda güzellik endüstrisi doğal ama kusursuz bir kadın imajı üretmeye başladı. Makyaj vardı ama görünmemeliydi. Ten ürünleri ağır fondötenlerden skin-like ürünlere evrildi. Aydınlatıcılar, ciltle bütünleşen dokular, nötr far paletleri ön plana çıktı. Ama bu sadelik sanıldığı kadar basit değildi. Aksine ciddi bir emek ve zaman gerektiriyordu. Görünmeyen ama kusursuz bir yüz üretmek, görünür bir makyajdan çok daha fazla çaba istiyordu. Ve bu çaba doğal kelimesinin arkasına gizlendi. Doğal makyajın yükselişi aynı zamanda doğallık kavramının yeniden tanımlanmasıydı. Artık doğal olmak hiçbir şey yapmamak anlamına gelmiyordu. Aksine doğru ürünleri doğru şekilde kullanarak hiçbir şey yapılmamış izlenimi vermekti. Bu da görünmeyen bir emek biçimini doğurdu. Bu dönemde bakımlı ama sade kadın figürü toplumsal olarak daha güvenilir, daha masum ve daha kabul edilebilir bir konuma yerleştirildi. Doğal makyaj yalnızca estetik bir tercih değil, aynı zamanda ahlaki bir duruş gibi sunuldu. Abartılı makyaj yapan kadınlar fazla, dikkat çekmeye çalışan ya da doğallıktan uzak olarak etiketlenirken doğal makyaj yapanlar Ölçülü, dengeli ve makbul kabul edildi. iki bin onlara gelindiğinde bu anlayış daha da pekişti. Sosyal medya ve özellikle Instagram estetiği doğal makyajın küresel ölçekte yayılmasında büyük rol oynadı. No makeup makeup kavramı bu dönemde popülerleşti. Influencerlar hiç makyaj yokmuş gibi videolar çekiyor ama bu görünümü elde etmek için kat kat ürün kullanıyordu. Burada önemli bir çelişki vardı. Makyaj görünmez olmalıydı ama cilt kusursuz görünmeliydi. Yüz doğal olmalıydı ama gözeneksizdi. Işıltı vardı ama parlamıyordu. Bu çelişki özellikle kadınlar üzerinde yoğun bir baskı yarattı. Çünkü doğal makyaj sanıldığı kadar erişilebilir bir standart değildi. Genetik avantajlar, cilt bakımına ayrılan zaman, ürünlere ulaşım ve ekonomik koşullar bu görünümün temel belirleyicileriydi. Buna rağmen doğal güzellik evrensel ve herkes için ulaşılabilir bir norm gibi sunuldu. Ve tam da bu noktada görünmeyen emeğin yarattığı eşitsizlik gözden kayboldu. Doğal makyajın bu kadar yükselmesinin bir diğer nedeni çalışma hayatı ve kamusal alanla ilişkili. Özellikle beyaz yakalı kadınlar için sade görünüm profesyonellik göstergesine dönüştü. Fazla makyaj ciddiyetsizlikle, az makyajsa güvenirlikle eşleştirildi. Böylece doğal makyaj kadınların kamusal alanda daha az sorgulanmasını sağlayan bir araç haline geldi. Ancak bu kabul edilebilirlik bir bedel karşılığında sunuldu. Görünür olmamak. Doğal makyaj kadınların yüzünü yumuşatıyor, iddiasını törpülüyor ve rahatsız etmeyen bir estetik üretiyordu. Ten makyajı tam da bu noktada devreye giriyordu. Yüz kusursuzlaşırken ifade silikleşiyor, makyajın anlatabileceği hikaye daralıyordu. iki bin yirmilere gelindiğinde işte bu baskı sorgulanmaya başladı. Pandemi dönemi, evde geçirilen zamanlar, sosyal medyada filtrelerin aşırılaşması ve güzellik algısının giderek yapaylaşması doğal kavramının içini boşalttı. İnsanlar şunu fark etmeye başladı. Doğal görünmeye çalışmak da başlı başına bir performanstı. İşte tam bu noktada doğal makyajın yükselişi bir doygunluk evresine girdi. Çünkü sürekli sade olmak, sürekli kontrollü görünmek ve sürekli abartmamak da yorucuydu. Doğal makyaj artık bir özgürlük değil, yeni bir zorunluluk gibi hissedilmeye başladı. Bugün doğal makyajı konuşurken onu yalnızca bir trend olarak değil, kadınbedeni, görünürlük ve kabul ilişkisi üzerinden düşünmek gerekiyor. Çünkü yükseldiği dönemde doğal makyaj sadece estetik bir değişim değil, toplumsal beklentilerin yüz üzerindeki yansımasıydı. Ve son yıllarda bu anlayış yeni bir estetikle yeniden paketlendi. Clean Girl. Clean Girl, makyaj yapmadığını iddia eden ama son derece kontrol edilmiş bir görünüm sunuyor. Parlak bir cilt, toplu ve düzgün saçlar, sade takılar, nötr tonlar. Her şey çok temiz, çok sakin ve çok ölçülü. Ama burada asıl mesele sadelik değil, disiplin. Clean Girl estetiği kadınlara şunu söylüyor. Görünebilirsin ama dikkat çekmeden. Bakımlı olabilirsin ama bunu belli etmeden. Güzel olabilirsin ama iddialı olmadan. Bu yüzden Clean Girl masum bir estetik gibi algılanıyor.
Çünkü bağırmıyor. Çünkü renk yok, taşma yok, fazlalık yok. Ama tam da bu yüzden çok güçlü bir norm üretiyor. Clean Girl büyük bir emek, zaman ve maddi kaynak gerektiren bir görünüm. Ama bu emek sistemli bir şekilde görünmez kılınıyor. Ortaya çıkmış şey sanki kendiliğindenmiş gibi, zahmetsizmiş gibi sunuluyor. Clean Girl güzelliği doğal bir özellik gibi gösterirken aslında kadın bedeninin sürekli öz denetimini bekliyor. Her şey yerli yerinde olmalı. Hiçbir şey fazla olmamalı ve belki de bu yüzden son dönemde bu estetiğe karşı bir çözülme görüyoruz. Daha görünür makyajlar, daha cesur renkler, daha belirgin ifadeler. Bu sadece bir trend değişimi değil, görünmez olma baskısına verilen bir tür tepki. Belki de doğal makyajdan uzaklaşma, fazla olmaktan korkmama halinin geri dönüşüdür. iki bin yirmi altıda güzellik dünyasına dikkat çeken şey tam olarak şu. Clean Girl estetiği yavaş yavaş çözülüyor. Bunun yerine daha görünür, daha kişisel ve daha duygusal makyajlar ön plana çıkıyor. Belirgin dudaklar geri dönüyor. Ten artık kusursuz görünmek zorunda değil. Cilt dokusu saklanmıyor. Hatta bilerek gösteriliyor. Bu bir abartıya dönüş değil aslında. Bu kontrolün gevşemesi. iki bin yirmi altı trendlerinde makyaj yeniden bir ifade alanı haline geliyor. Kendini düzenlemekten çok kendini göstermekle ilgili. Yani temiz ve doğru görünmek yerine nasıl hissettiğini yansıtmak öne çıkıyor. Clean Girl'ün sunduğu o sessiz, problemsiz, hep dengeli kadın imgesi yerini daha dalgalı, daha değişken ve daha insani bir güzellik anlayışına bırakıyor. Belki de bu yüzden doğal makyaj artık eskisi kadar masum gelmiyor. Çünkü kadınlardan sürekli sade, kontrollü ve zahmetsiz görünmelerini bekleyen o görünmez baskı artık fark ediliyor. iki bin yirmi altının güzellik anlayışı bize şunu fısıldıyor. Güzel olmak, düzenli olmak zorunda değil. Ve belki de en büyük değişim tam olarak burada. Sonuç olarak son yıllarda şunu daha net görüyoruz. İnsanlar doğal görünmeye çalışmaktan yoruldu. Çünkü bu görünüm bir özgürlükten çok sürekli bir kendini sansürleme hali yarattı. iki bin yirmi altı güzellik trendlerinde dikkat çeken şey tam da bu. Makyaj yeniden görünür oluyor. Allık belli oluyor. Far kendini saklamıyor. Dudak rengi fazlayım demekten çekinmiyor. Bu bir abartı modası değil. Bu ben buradayım ve gizlenmek zorunda değilim deme hali. Doğal makyajdan uzaklaşmak doğallığı reddetmek değil. Aksine kontrollü görünme baskısını reddetmek. Yani güzel ama fark edilmemeli denkleminden çıkmak. iki bin yirmi altıda makyaj bir kamuflaj olmaktan çıkıp yeniden ifade biçimine dönüşüyor. Çünkü kadınlar artık şunu daha yüksek sesle söylüyor. Yüzümün sakin olması da benim, iddialı olması da. Bugün minimal olmak zorunda değilim. Doğal makyajın uzun süre bu kadar kabul görmesi tesadüf değildi. Ama ondan uzaklaşmamız da öyle değil. Belki de artık mesele şu soruda düğümleniyor. Gerçekten sade olmak mı istiyoruz yoksa sade olmamız mı bekleniyor? iki bin yirmi altı bu soruyu ilk kez dürüstçe sormaya başladığımız yıl. Ve belki de asıl soru şu: doğal makyaj gerçekten bize mi aitti yoksa bizden beklenen bir uyum biçimi miydi? Bu videodan sonra aynaya baktığında sadece kendini değil, sana öğretilenleri de görmeni istiyorum. Çünkü güzellik bazen estetik değil, normatif bir mesele olabilir.